Koronadan korunmak için insanları böyle arama tarama yapıyorlar. Yolda trafik ekiplerimiz, jandarma aşırı bir dikkat çekiyorlar. Herkesi tek tek kontrol ediyorlar. Gördüğünüz gibi tam 2,5 saattir yoldayım. Çerkezköy Sepağı'ndan girdim, Kınalı'ya kadar trafik. Buradan arkadan gelenlere duyurulur. Yani gelişte de trafik var, gidişte de trafik var. Şimdi ben şu anda onların yanına gideceğim. Telefonumu kapatacağım. Tekrar bir daha yayına geçeceğim. Çok sıkı bir denetim var. Yolların halini görüyorsunuz. Yani insanlar İstanbul'a girişte çıkışta çok büyük denetimden geçiyor. Ben 2,5 saattir yoldayım. Şu anda bak yolu görüyorsunuz. Devlet imkan olduğu kadar kontrol ediyor. Şimdi ben kontrol oldum. Ateşlerimize baktılar. Ateş var mı yok mu? Başka yok işte. Ateşi olmayanları gönderiyorlar. Yolumuza devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi trafiğe bakın. Yani burada trafiğe çıkmak da büyük sorun. Yani İstanbul'a gelmesi de gitmesi de büyük mucize. 48 saat böyle kontrol edilecekmiş galiba. Gördüğünüz gibi trafiğe bakın. Ben de aynı böyle Çerkezköy'den girdim trafiğe. Şuranın haline bak. Korona trafiği de vurdu arkadaşlar. <clears throat> İnsanlar yollarda sanki oyun oynuyorlar. Şuraya bak. Bir virüs dünyayı böyle salladı işte. Yani şuraya bak. Çok fena. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani bunun şakası yok. Size buradan söyleyeyim. Koronadan korunun. Hadi iyi akşamlar.